Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün siz ne diyorum oğlum ya? Ya zaten sizler de ne oğlum ya? 2 aydır kanalda video yok. Ne yapayım ben? Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2 ay video atmamak üzere kanalı bırakmıştım. Kanalı bıraktığımdan sonra tekrar açmaya kalktım ve bu kanaldan devam edeceğim. Hadi. Bu arada ben çok video kastım, kastım, kastım. İşte ondan şimdi başlayalım. Hesabımda işte bu şeyler. Sadece iki tane karakter yok zaten, biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Şimdi öğrendiniz. Arkadaşlar şimdi devam edelim, başlayalım. Oyuna yeni güncellemeler gelmiş. Ben daha 2 ay önce atmışım. Neyse hadi lafı çok uzattım be diyorsanız doğru diyorsunuz. İlk önce bir şey oynamak istiyorum. Ondan ilk önce Spike'la bir şey oynayalım. Çok laf, çok şey dediniz biliyorum. Oğlum yeter artık, gir lan oyuna, bir dakikadır şey yapıyorsun. Ne diyorsun lan gevşek? Oğlum. Akortu niye benim yanımda basmadın? E biz fakir kaldık şimdi. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. İnternet kasma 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 yap. Hadi beyler, hadi hadi hadi. Hadi. Poco hadi Poco sen. Ne? Arkadaşlar internet yine kastırtıyor. İnternet kasıyor arkadaşlar. Yoksa proyuz. <laughs> Şaka lan şaka, bende ne proluk var. Hiç proluk yok. Fakirin tekiyim. Ezin tekiyim lan, bende ne proluk olacak. Proluk. Bende proluk varsa ne bu aslında? Ne proluğu ya? Ben ne diyorum oğlum ben ya? Videoya giriş yaptık. Lan onu kırın kırın. Videoya giriş yaptım. Sanki video çekmiyoruz. Yalnız harbiden video için çok az ya. Allah! Aga kırıyor kırıyor. Kırıyor la kırıyor oğlum kırıyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz? Ne diyorum oğlum ben ya? Arkadaşlar video çekmeye tekrardan devam edeceğim. Yani video çekmeyi bırakmayacağım değil yani, çekeceğim. Devam edeceğim de biz yenildik. Neyse, no problem. No problem. No problem. No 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 no. No problemo. Arkadaşlar. No problem. Ha, biletler artık yok. Gelmiyor. Markete falan hiçbir yere gelmiyor. Hiç bakmayın.
Böyle Sprout'u bir de 8 bitin şeyi çıktı. Yıldız gücü. Ay işte yıldız gücü diyorum. Sprout'u ve 8 bit aksesuarını abim çıkarttı. Sezon sona erdiğinde abim bir tane benim 2600 tane vardı şey. Yıldız puanı. Abim gitti. Ay, ben onu açtıracaktım zaten. Gittim onu açtırttım. Bir tane büyük kutunu açtı. Ne, çocuktaki bal neyse. Ne oğlum ben ne laf yapıyorum ya. Çocuktaki bal neyse. Gitti 8 bitin şeyini çıkarttı. 8 bitin aksesuarını çıkarttı. Ya abime şunu teşekkür ettim. Ondan sonra işte hiçbir şey çıkmasın umurumda değil diye baktım. Lan çocuk Sprout çıkarttı. Tabi internet. Biz Sprout dedik mi? Bu internet her zaman Sprout dedim mi çıldırtıyor. Neden acaba? Ya internet. Kardeş. Kardeş internet. Ya git öl ama artık ya. Ağzına biplediğimi çocuğu bir üstüne yürüse, bir üstüne yürüsem ölecek. Küçücük canınla artistlik yapıyorsun lan. Velet. Ne oluyor lan? Orada kim kime dumduma? Evet arkadaşlar çok noobum. Böyle noobluk yok ya. Ne yapıyorum ben ya? Nasıl bir noobluk bu? Noobluğun önde gideneyim. Vallahi noobluğun önde gideyim. Neyse ya o kadar kendimi yani 16.000 kupa arkadaşlar. O her yere gelecek. Duracağım. Çünkü AFK zannedecek ama aslında ben şey yapıyorum. Meza. Şimdi arkadaşlar tim yapayım mı? Yanında işte yan konuşamıyorum ya. Gece saat bu ara 10 20 ne oğlum ya? Konuşamadım bir türlü. Şeyde çekiyorum ben. Mal. Ben mal olduğum için her zaman artık gece. Şaka lan, biz de fakir insanız. Daha önceden bu kanalda şey almışlığım var. Özel teklif. Bu kanalın bir değeri ayrı bende. Bendeki değeri aynı. Ayrı yani. Allah! Allah! Arkadaşlar niye böyle yaptım diye sor. Yani çünkü bir geliyordu yani. Her illa ölecektim. Belki tamam. Orada siz yenebilirdiniz. Siz alırdınız. Ben size güveneyim. Siz pro.
Bu videoyu izleyen herkese şey çıkar. Arkadaşlar buradan hiçbir şey çıkmayacak. İyi izleyin baba baba. İyi izle, nasıl çıkmayacak baba baba. Baba baba. Artık yükseldi. İşte budur be. But. Bu kaça basılacak? 8 mi? Ben ağlayacağım ama. Ha arkadaşlar. Kanalıma katılmayı unutmayın. Kanalım Türkmanlar 0 işte herkes girebilir. Arkadaşlar bakın şu yazıyı okuyun. Artık turnuva yapacağız. Ödüllü herkesi bekleriz. Saat 20'de. Her pazar. Her pazar günü akşam saat 8'de turnuva yapıyoruz arkadaşlar. Katılın, çok eğlenceli olur. Çok güzel ödüller verin. Katılın yani. Katılmazsanız kötü olur. Arkadaşlar bunu oynadık. Yeni gelen karakterimiz Sprout ile de oynayalım. Benim arkadaşım var. Onun kardeşinin en sevdiği karakterler çıktı sadece. Crow, işte Spike Crow diyorum ya. Crow ya, konuşamıyorum işte ya, anladınız. Bana çıkmayan karakterler. Ya işte Crow'la şey ya. Noob'um ben ya. Oğlum git, noob'um ben zaten. Evet arkadaşlar. Noob olduğumuz işte buradan belli. Şaka lan şaka şaka oğlum, biz noob'uz falan da. Ama arkadaşlar şakasını diyorum ha. İyi oynuyoruz yani işte. Şey kupa. Bu ara bana Mortis de çıktı. Jackie de çıktı. Jackie'nin dozunu ye. Yalnız arkadaşlar artık hani ben ayda bir video atıyordum ya. Şimdi size söylüyorum ama söz veriyorum. Haftada en az 3 video. İnşallah. Oğlum ben ne yaptım ya? İnşallah sözümü tutarım. Tutmazsak gittik. Arkadaşlar kulübüme katılın. Lütfen bakın. Fakirin tekiyiz zaten. Yok arkadaşlar fakir değiliz aslında. Hayır, sonra işte şey yazmayın. Oha! Kardeş sen ne ettin? Reis sen ne yaptın? Arkadaşlar son kez de ne girelim? Ne girelim, ne girelim, ne girelim? Arkadaşlar son kez olarak da benim hesaplaşmadan sonra en sevdiğim mod olan şey girelim.
Evet şey girelim. Bakın arkadaşlar Poco var orada. Şey girelim şey. Arkadaşlar tabii savaş topu girelim. Ama bu video ne kadar şakacıyım lan. Allahu Ekber ve elhamdülillah. La bot 4 var adamlarda. Arkadaşlar şu Shopi hilesi falan var diyorlar. Ben inanmıyorum ama. Arkadaşlar internet kası için ya yani. Yoksa biz noobuz biliyoruz. Şaka arkadaşlar 16.000 kupa yani. Dostum ben pro oyuncuyum. Ya millet diyecek oğlum bu az önce kendine noob diyordu. Şimdi nasıl pro oluyor, pro olunuyor lan? Diyecek. Dostum gerçekten ben pro oyuncuyum yani. Öküz. Hayvan olma. Kardeş adam geliyor. Tut o topu. He salak. Bu map'in hiç sevmediğim yanı işte o. Orada şey yapıyor. Şuradan sektirip yapamıyorsun. Şuraya çarpıyor. 12'yi koydu sesi. O ne lan? Arkadaşlar bir şey fark ettim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir videoda da gizemlere çıktınız. Hani benim gizemli olay vardı ya. O video gerçekten ne olduğunu bilmiyorum. Gizemli harbiden olay. Ne oldu hiçbir fikrim yok. Beni dövdüler orada. <laughs> Şakacı kalan ne fakir adamız. Bir beş paramız yok.
I'm so overpowered.
Ya oğlum ya. Ya arkadaşlar biz fakir değiliz ya.
They say she's too wrapped up in herself.
Oğlum video 11 dakika olmuş. Ya git artık video şu maç bitsin ya. Ölüm videosumuş bu. Kanka ver pası ver. Topu sal. Sal topu. La geri zekalı. Ya Şeli. Geri zekalı ya. Ya lan bu millet delirmiş. Çıldırmış aptal kişiler. Arkadaşlar düzgün bir plan uygulamayı. Arkadaşlar her hafta saat kaç olduğunu bilmiyorum ama bir gün video atacağız. Saat kaçta olduğunu belirleyemiyorum da. İnternette leş gibi. Gençler. Bir saniye kala nasıl gol attınız hayvan herifler? Bizim 5 lira yok.
Oğlum bir saniye, kalanı atıyorsunuz. Benim en be, ne diyorum ya? Oha! Reis, siz ne yaptınız? Oğlum siz pro oyuncusunuz. Adamlar taşıdı. Oğlum ilk başta gol yediler. Sonra ise maçı çevirdiler. Bu nasıl oluyor? Valla ben noob'muşum ya. Arkadaşlar, yarın bir canlı yayın açabilirim. Neden tetikte kalın. Pusuya kurun, pusu kurun. Arkadaşlar pazar günü çekeceğim video gelin ha. Orada şey yapacağım. Gelin. Orada güzel canlı yayın yapacağım. Katılın kulübüme. Bakın katılın. Ben şeyime katılın. Turnuvama. Kulübüme de katılın, turnuvama da katılın. Sonra ise bazı kişiler diyor Enes şeyde yer kalmamış. Dostluk maçında. Tabi gerizekalı mısın oğlum? Sen gerçekten gerizekalısın ya. Adam gitmiş saat 8.30'da giriyor. Enes kulüp, Enes beni de al. Lan ben seni nasıl alayım? Gitmişsin 8.30'da girmişsin. Ya ilk 10 kişi alıyorum. Gelmeyi unutmayın. Hatta saat 7.55'te girin de ben 8 gibi giriyorum. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Şimdilik bay bay. Oğlum ne yaptım ben?